Selamünaleyküm cümleten. Evet, bugün üç tepsi kadayıf yapacağız. iki tane fıstıklı yapacağız. Bir tane cevizli, bir tane de fındıklı. Bir tane tepsimiz eksik olduğu için diğerini pişirdikten sonra bir tane ürüne geçeceğiz. Malzemelerimiz fıstık, fındık, ceviz, bir de kadayıf, bir de pekmez. Pekmez her tepsi için çok az olacak. Sadece kızarsın diye. Mesela şu kadarcık yeter. Her tepsi için bu kadarcık yeter. Sadece biraz kızarsın diye. Başka bir şey özelliği yok. Önce yağlarımızı güzelce dağıttık. Mesela pekmezle bu kadar, işimiz bu kadar. Şimdi bunu yayacağım. Böyle komple her yere yayacağım. Evet, kadayıflarımızı önce robottan geçirdim. Hepsi küçük küçük halinde getirdim. Ayıklayacağım bunları. Bu şekilde ayıracağım. Yani birbirine yapışmayacak şekilde. Robottan geçirdim. Ondan sonra böyle serpeceksiniz yavaş yavaş. Her yere eşit şekilde.
Anne ben de yapayım mı? Anne. Baba ben de yardım edeyim mi sana?
Yok.
Bak kızım cevap verdi.
Hı hı.
Yardım edeyim mi baba?
Hayır dedik.
Hayır. Baba sen ne?
İlko dedi.
Hey, sana demedim abi.
E kime dedin?
Yardım etme.
E kime dedim?
Yardım etme.
Evet, bir kat atacağız. Ondan sonra fıstığımızı atacağız. İkinci katımıza geçeceğiz.
<gasps> Ne yaptı? Ne mi düştü? Değil misin?
Annem sanki uzun makarna gibi. Sandık geliyor.
İyice ayıklıyoruz ki birbirine yapışmasın.
Ne? Bu mu?
Şimdi fıstığımızı atacağız. İlk başta fıstıklı yapacağız. Fıstık biraz pahalı olduğu için az az atmaya bakın.
Ne oldu?
Sadece tat versin yeter.
Fıstık bulamayanlar da artık ceviz veya fındık atabilirler. Şimdiki bunu attık. Bu da diğer tepsiye. Ondan sonra bir daha kadayıfımızı iyice açacağız. Ve üstünü kapatacağız şeklinde serpeceğiz. Böyle işte birbirine ayıklamamış onları ayıklayacağız. Yoksa iyi pişmez.